Herkese selamlar millet. Ben Ali. Bugün sizlere yeni bir ruble kazanma sitesini tanıtacağım. Sitemizin ismi fforiginal.com. Eski bir site. Eskiden de kullanıyordum. Yeni bir hesapla yeniden başladım. Videoya geçmeden size ödeme kanıtını göstereyim. Keşke bunu video başlarken çekseydim diye düşündüm az önce ama 115 gümüş karşılığında 1.15 ruble çekmişim. Deneme amaçlı çektim. Acaba yeniden ödeme yapıyor mu? Acaba orijinal sitede mi diye. Payeer hesabımıza çektik. 03.07.2021 şöyle gösterebilirim. 3. ayın 7'si. Hemen geri gelelim. Tarih kısmından 1.13 gelmiş. Biz kaç çekmişiz? 1.15 çekmişiz. 0.02 komisyon kesmiş. 0.23 tarih saate de bakabilirsiniz. Gene tarihlerde uyuşuyor. Burası nasıl bir site arkadaşlar? Klasik Rus sitesi aslında. Size açıklama kısmında vereceğim linkten kayıt olacaksınız. Bakalım burada bir link bulabilecek miyim ben? Değişmiş birazcık. Tavsiyeleriniz kısmından şuradan sizler için kopyala dedim ve bir gizli sekmeden nasıl açıldığını göstereyim. Yeni gizli pencere. Bu arada Moon Game'den de çok güzel ödemeler alıyorum. Hatta yatırım yaptım oraya arkadaşlar. Siz buraya geldiğiniz vakitte arkadaşlar Rusça, siz isterseniz Türkçe'ye de çevirebilirsiniz sağ klikle. Şuradan sağ tarafı seçeceksiniz. Eğer Türkçe'ye çevirseniz ikisi de giriş tarzında bir şey oluyor. Buraya bir kullanıcı adı belirleyeceksiniz. E-mail belirleyeceksiniz ve iki kere aynı password'u gireceksiniz ve buraya Payeer numarasını yazacaksınız. Robot değilim dedikten sonra kayıt oluyorsunuz otomatikman. Payeer'i artık anlatmaya gerek var mı bilmiyorum ama açıklama kısmında onun da linki var. Bu online bir banka arkadaşlar. Buraya üye oluyorsunuz. Size şurada hesap no denilen bir şey var. Her yere bununla giriyorsunuz. Bu sizin artık HES kodu gibi bir şey. TC kimlik deyince yanlış anladılar. HES kodunuz gibi bir şey. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Sitelerden böyle giriş yapıyorsunuz. Ödemeyi bununla alıyorsunuz falan. Bu bayağı yararlı bir şey. Aynı zamanda işte rubledir, dolar, euro, bitcoin gibi kripto paralar, dolar, USDT dediği de dolar olmuyor mu? Neyse. <laughs> Bunu da hepsini buraya çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada al sat da yapabiliyorsunuz. Buradaki biriken parayı da daha sonra Türk borsalarına çekebilirsiniz. Veyahut da aktar kısmından mıydı? Evet. Ha evet. Buradan şablonlardan herhangi bir şablonunuz yok demiş. Yanlış bilmiyorsam buradan normal bankalara da çekim yapılıyor. Ben direkt kripto para olarak çekiyorum. Her neyse uzatmadan buraya geçelim. Dediğim gibi bir tane Payeer hesabınız mutlaka olsun. Burada benim profilim kısmına giriyorum arkadaşlar. Siz buraya ilk kaydolduğunuz vakitte size 1000 tane gümüş veriyor. 1000 gümüşten gidip bir tane şu kireç bitkisinden alıyorsunuz. Bir adet ve bunun günlük kazandırdığı ne kadar oluyor? Ya günlük çok az bir miktar kazandırıyor. Zaten biz buradan para kazanmayacağız. Biz buradan günlük bonus kısmından alacağız paramızı. Tavsiyeleriniz kısmından alacağız ve şu surf kısmından özellikle. Surf kısmını bulabilirsem tabii ki.
Surf yapmak, evet. Surf yapmak kısmından alacağız. Şimdi şu an ben az önce hepsini yaptım ödeme almak için. Burada bazı linkler olacak. Siz bu linke tıklayacaksınız. Tamam mı? Acaba durun başka sitelerde var mı? Siz bu linke tıklayacaksınız ve sizi 40 saniye, 15 saniye, 25 saniye bir tarafta bekletecek. Bir bağlantı üzerinde bekletecek. Daha sonra buraya tıkladıktan sonra size bir doğrulama kodu gelecek. Hani bu Bookson'da vardı ya, geçen videoda tanıtmıştım. Aynısı, her şey aynı. Burada bir doğrulama yapacaksınız. Mesela diyor ki 7 artı 1 kaçtır? 8 diyecek. Siz 8'i işaretleyeceksiniz orada. Daha sonra sayfa bir kere yenilenecek ve paranızı geri hesabınıza attıracaklar. 100 adet gümüş 1 rubleye denk geliyor ve ben 1 rubleyi maksimum 10-15 dakikada falan kazandım. Yani sitelerde de öyle çok fazla durmadım. Siteler 30 saniye, ben daha fazla dalga dalga öyle baka baka yaptığım için birazcık geciktim. Öyle söyleyeyim size. Şu an en son ödemeyi ben almışım herhalde. Kitty yazıyor da neden böyle yazıyor anlamış değilim. Her neyse. Eşanzör kısmı var. Yatırım yapmak isterseniz tabii ki yatırım yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben yatırımı Booksonate, özür diliyorum. MOONS-GAME sitesine yaptım. Gerçekten pişman değilim. Gerçekten çok güzel kazandırmaya başladı. Burayı da hemen size tanıtayım. Aynı zamanda birden fazla ruble sitesi. Burada kahraman satın al kısmında size 10.000 veriyor. Siz buradan 10.000'den 2 tane wine alacaksınız. Daha sonra ben para yatırdım. Yaklaşık 50 ruble yatırdım. 50 ruble de 5 TL falan tekabül ediyor. Ve 25.000 gümüş karşılığında, yani 2 tane bundan aldım. 50.000 gümüş karşılığında bana saatlik bunlar 1900 kazandırıyor. 1900, 1900, 2800 bu kazandırıyor. 370, 370, 700 de bu kazandırıyor saatte. Paraları toplama kısmına geliyorum. Toplaya toplaya bir hal oldum. Şu an 2.56 ruble var içinde ve şunları toplamadığım halde toplayayım ve satayım. Bakayım ne kadar olacak. Ve bugün 6 rubleye yakında bir çekim yaptım. 2.62 ruble oldu bu. Size de şöyle ödeme kanıtlarımı göstereyim ve videomu sonlandırayım. 6 ruble demiş. 4.18 rubleymiş. Yok bu değil. Bunu başka bir siteden aldım. 6.18 ruble. Bundan çekim yaptım. Bu sitenin tanıtım videosu da zaten kanalda var. Site çok basit arkadaşlar. Hani aklı olan herkesin yapabileceği bir site. Bu şekilde açıklama kısmında linki bulunmakta zaten. Yatırım yapmak ister misiniz? Bence yani yapmak isterseniz yapın tabii ki. Neden olmasın? Ama bu fazla kazandırmıyor gibi gördüm. Çünkü bakıyorum ticaret mağazası kısmına geliyorum. Ve burada pek de bir şey görünmemiş. Dur bakayım. Meyve topla diye bir şey yok muydu? Meyve deposu. Evet. 84 kere 600 bilmem ne. Yani bir fide bana galiba günlük bu kadar veriyor. Günlük 85 veriyor herhalde. Hepsini topla dedim.
Ve paramıza ne bir etkisi oldu? Hiçbir etkisi olmadı. Yani bilmiyorum, fazla da yatırıma şey göremedim. Mesela buraya yatırım yaparsanız eyvallah. Gerçekten burası güzel kazandırıyor. Bana aslında ben bugün ödemeyi almayacaktım. Yani son alımdan sonra toplama yapmayacaktım. 24 saatte ne kadar topluyorum diye de. 24 saatte işte bana 15-20 ruble falan kazandırıyor burası. Şu an ben istesem bir daha ödeme talebinde bulunabilirim. Hatta durum bulunayım sizin için. Bulundum. Hesabınız olduğundan daha fazlasını, hesabınızda olduğundan daha fazlasını belirtiniz. Hayır. 263 değil miydi? 262'ymiş pardon. <laughs> Ya arkadaş, 3'ün 5'in hesabını yapıyorlar ya. Kesersiniz sonra, ne olacak ki? Evet, ödendi dedi. Bakalım ödenmiş mi? Tarih kısmındayız şu anda. İyi izleyin arkadaşlar. İnşallah gelir. Hemen de rezil olmam. 2.59 ruble şu anda hesabıma geldi. Burası dediğim gibi daha güzel bir site gibi geldi bana. Zaten gördüğünüz üzere, ama bu siteyi de mutlaka kullanın. Çünkü bu tarz Rus sitelerinde özellikle tek bir siteye bağımlı kalarak kendinize ek gelir oluşturmanız biraz zor. Birden fazla site kullanmanızda fayda var. 114.000 ödeme yapılmış. Toplam proje rezervi 614.000, gayet güzel aslında. Projede 9. günleri. Daha şu ana kadar bir sorun yaşamadım. Yaşamadım yani ben. Ben bayağı geç katıldım. Bence gayet güzel bir sistem. Hatta en beğendiğim Rus sitesi olabilir herhalde. Burası da güzel. Buradan da az önce ödememi aldım dediğim gibi. Siteler bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla bu tarz siteler istiyorsanız abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Kişisel hesaplarımı, Instagram hesaplarımı, TikTok hesabımı falan hepsini takip ederek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Çok uzattım biliyorum. Eğer anlamadığınız bir soru olursa ne olur yorum kısmında belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olayım. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi günler.